Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Avrupa Şampiyonlar Ligi ileride ikinci eleme turunda ilk maçta maç 5-1 bitmişti ve ikinci maçtayız. PSV Eindhoven 2-1 önde arkadaşlar. Goller 37. dakikada 19 yaşındaki oyuncu Madueke'den geldi. 46. dakikada oyundan çıkan oyuncular Barış Alper Yılmaz, Mustafa Muhammed, oyuna giren oyuncular Babel Cagne. 59. dakikaya Götze'nin asistinde Van Ginkel, sarı kart Boseyci. 60. dakikada oyuna giren oyuncular Emre Taşdemir, Arda Turan, çıkan oyuncular Emre Kılınç, Kerem Aktürkoğlu. PSV'de oyuna giren oyuncular Poremer, Maria Junior, çıkan oyuncu Van Ginkel, Madueke. İkinci sarı karttan kırmızı kart yiyen oyuncusu Bascolli. Eren Zahavi çıktı, Brinken girdi. 66. dakika Babacan girdi, Ömer Bayram çıktı ve Emre Taşdemir'in asistinde Emre Cakme 84. dakika toparları gönderdi. 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor PSV Eindhoven'ın. İstatistiklerde toplu oynama %52, %48. Bugün Galatasaray gerçekten güzel bir futbol izletti diyebiliriz ama şunu şutlarda bir türlü gösteremedi. Gerçekten hani iyi pres yapmaya çalışan, koşan, yırtmaya çalışan ama o topu bir türlü final noktasına getiremedi bu akşam Galatasaray. 7'ye 8 şutlarda PSV üstün, 3'e 2 PSV üstün. Kaleci kurtarış 4-1 Galatasaray. Engellenen şutlar 1'e 4 PSV Eindhoven. Serbest vuruşlar 13-16 neredeyse eşit. Kornerler 3'e 7. Offside'de çok fazla düşmüş 4'e 1. Taçlar 24'e 27. Kaleci kurtarışlara 1'e 1. Offside'lar 11'e 12. Fauller 11'e 12. Kırmızı kart 1-0. Sarı kartlar 1'e 2. Tehlike ataklar 111. İşte atak var ama sonunu getiremiyoruz biz burada. Tehlike ataklar 76'ya 50. Şu anda PSV Eindhoven 2-1'lik üstünlüğü devam ediyor. Kadroya da bakalım en son. Kalede Muslera, Yedlin, Luyindama Marka, Ömer Bayram, Barış Alper Yılmaz, Emre Kılınç, Aytaç Kara, Sedidika, Kerem Aktürkoğlu ve Mustafa Muhammed. PSV Eindhoven'dan Karate Drole, Mbembe, Andere Raman, Baskolya, Max, Sangare, Götze, Van Ginkel, Maduku, Zahavi, Gakpo. Oyuna giren oyuncular Arda Turan, Emre Taşdemir, Diagne, Babel ve Babacan oyuna girmiş durumda arkadaşlar. Maçta 2-1'lik üstünlük devam ediyor. Galatasaray 1, PSV Eindhoven 2. Toplam skorda PSV Eindhoven 7-2 önde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.